Önce ben sizden bir şey rica edeceğim. Şimdi hep tartışılıyor. Güneş on yedi derece, on sekiz derece. Var ya öyle bir hesaplama. Bu nedir? Neyin derecesi? Nedir? Şimdi buraya şey getirdik biz. Tahta getirdik.
Ha tamam. Tamam. Şeyde kalem de var.
O kamera alabiliyor mu? Buraya mı getirelim? Bir onu anlatır mısınız? Yani
Şey bağlı mı? Ama mikrofonlar arkaya mı
Tahtada mı anlatayım?
aa, mikrofonlar takılı mı?
bağlı hocam?
Ben de takılı.
Cepte mi şeyde mi?
Yok şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam. Hayır.
Siz hiç kalkmayın.
Ha, cebinizde iyi.
Hayır kalkarım.
Ha cebinizdeyse kalkın.
Hocam siz kalkmayın.
Cebindeymiş hocam.
Ha cebinizde mi?
Cebimde cebimde.
Ha o zaman buyurun.
Cebimde cebimde rahat yok. Tamam tamam.
Şimdi efendim hocadan ricam şu.
Mikrofon cebimde.
Bu Ramazan e, imsak vakti tartışmalarında, hesaplamalarla ilgili tartışmalarda on yedi dereceden geliyor, on sekiz dereceden geliyor. Yani hesaplama yapılıyor diye söyleniyor hep. Nedir bu derece? Yani güneşin, ben bilmiyorum. Ee, herkesin de bildiğini tahmin etmiyorum. Çünkü çok teknik bir mesele. Şu dereceleri bir çiz, çizersiniz değil mi?
Tamam.
Astronom gibi. Efendim astronom e, hocalar geleceklerdi fakat tatile çıkmışlar.
Aslında ben de öyle.
Biri
Ben de aslında çok güzel şekil çizemem ama çizeyim.
estağfurullah. Hayır, hocalar geleceklerdi, astronomi hocaları.
<laughs> Tamam.
Fakat tatile gitmişler. Biri Jüpiter'e gitmişler, biri Merih'e falan.
Adnan Bey telefonla katılabilecek.
Şeyden. Hı hı.
Adnan Öktem Bey.
İnşallah yapabilirsek şey yaparız.
Evet. Şimdi şöyle şey yapalım. Bulunduğumuz e, düzlemi, yani kara parçasını düşünelim. Biliyorsunuz güneş işte dolaşıyor. Yani bizim biz, biz güneşin dolaştığını görüyoruz. Yani insanlar olarak. Şimdi burası doğu. Burası batı. Sabahleyin güneş, şimdi biz de burada gözlemciyiz. Burası gözlemcinin olduğu yer. Burada gözlemci duruyor.
Evet.
Şimdi güneşin şöyle ufkun on sekiz derece altında.
Aa, o açı yani.
Bu açı, evet.
Ha, o açı.
Ufkun altında, on sekiz derece altında güneş. Şimdi bu açının anlamı ne? Şuradan da bir on sekiz derece. Bunun simetriği var.
Hocam güneşi koyar mısınız gene oraya da lütfen?
Ha buraya koyayım, tamam.
Hı.
Şimdi burası gece. Yani şu, şu alt taraf tamamen gece. Buraya kadar gece. Şimdi gece üç bölüme ayrılıyor. Yani Kur'an gece üç bölüme ayırıyor. Buna akşamın alacakaranlığı deniyor. Ama bu astronomik alacakaranlık. Buna da sabahın alacakaranlığı deniyor. Buna da gecenin ortası deniyor. Şimdi bu ikisinin ortası ya.
Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bunun adına nısful leyl deniyor. Gecenin yarısı.
Araya.
Şuraya nısful leyl deniyor.
Evet.
Gece yarısı.
Evet.
Türkçemizde de denir.
Yani gece yarısı derken saat on iki falan değil. Çünkü eskiden saat yoktu. Halkımız da saati düşünmez.
Gecenin bir yarısında aradı falan derler.
Gecenin yarısında kalkmış gelmiş derler yani.
Evet. Hı hı.
Şimdi güneş ufkun mesela batıda akşamleyin ufkun on sekiz derece altına indiği zaman ne olur? Olan şudur. En uzaktaki yıldızlarla bizim aramıza güneş ışını girmez.
Hı.
Gecenin zifiri karanlığıdır. Yani on sekiz derecede. Ufukta herhangi bir aydınlık olmadığı gibi gökyüzünün derinliklerinde de olmaz. Ondan dolayı bu saatte şeyler, e,
Yıldızla.
astronomlar yıldız gözlemeye, yıldız gözlemi yaparlar. Çünkü yıldız da kendi aralarına ışık girmeyeceği için çok net bir gözlem yaparlar. Onun için bunu astronomik tan derler. Peki bizim açımızdan bunun anlamı nedir? Kur'an-ı Kerim'de buraya buna gasakul leyl der. E, şeyin İsra suresinin yetmiş sekizinci ayetinde der ki Allahü Teala Akimis salate lidulukiş şems. Mesela bir de şu var. Şurada bizim tepe noktamız var. Tepe noktasından güneş batıya kaydığı zaman günün ilk namazı kılınır burada. Öğlen namazıdır bu.
Hocam affedersiniz bir şey soracağım ben.
Hı, buyur.
Yani cehaletimi verin. Şimdi şöyle şey yapsam da e, şurayı alabiliyor değil mi?
Estağfurullah.
Altta şuraya bir şey sormak istiyorum yani. Şu dünya. Biz şuradayız diyelim. Şuradayız. Düzlem dediğimiz bu. Yani güneş bu on sekiz derece açı dediğimiz vakit şu güneş.
İşte orada güneş, evet.
Şu farazi hattın şuradayız biz.
Gözlemciyle yaptığı açı.
Şurası mı? Bu mu o?
Gözlemciyle yaptığı açı. Tabii.
Yani burası çünkü dünya da küre. Şurası.
Tabii tabii orası da gö- Yani gözlemciyle yaptığı açı o.
Orası değil mi? Ha. E, küreye gelişi.
Tabii küreye göre ama gözlemciyle yaptığı açı.
Evet, tamam. Evet.
Şimdi bu,
Enteresan bu çok şey. Evet.
şimdi ayette der ki namazı akimis salati liduluki şems ila gasakil leyl. Namazı güneşin batıya kaymasından gasakul leyl'e kadar kıl der. Yani gece gece karanlığına kadar, bir de gasak kelimesi serinlik manasına da gelir. Gece serinliğine kadar. İşte bundan sonra artık serinlik başlar ve insanın vücudun vücudu ısısı da düşer ve uyku ihtiyacı hasıl olur. İnsanların dinlediği, dinlendiği vakittir. Şimdi bu gece yarısı gecenin en uzun bölümüdür. Kur'an-ı Kerim öyle ifade eder.
Yani geceden kastınız
Gece güneşin batışıyla doğuşu arasındaki vakittir.
Hı.
Yani batmasından doğmasına kadar geçen vakte gece denir, doğmasından batmasına kadar geçen vakte de gündüz denir.
Batması kaç derece, doğması kaç derece?
Doğuş batış sıfır kabul edilir ama güneşin yuvarlağı olduğu için sıfır nokta sekizli batış kabul ederler şeyler, astronomlar.
Sıfır.
Çünkü o güneşin üst şeyi, ışı, güneşin kendisini biz göremeyiz, gelen ışınları görürüz. O ışınların geliş açılarında bir takım farklılıklar olduğu için onu dikkate almak zorundadırlar.
Hı hı.
Ama bizim açımızdan, yani o işin astronomik tarafı, tarafı ayrı, biz baktığımız zaman gördüğümüz ufkun altına güneşin üst şeyi, yuvarlağı kaybolduğu an güneşi batmış sayarız. Sabahleyin de o üst şey yuvarlağı çıktığı zaman, kaşı, kaşını gösterdiği zaman diyelim, doğmuş sayarız.
Ha. Yani affedersiniz, doğmuş dediğiniz on sekiz derece olduğu zaman mı?
Yok yok.
Sıfır.
O sıfır derece.
Sıfır, sıfır gene.
Sıfır derece.
on sekiz derece hafif ışımaya başladığı zaman mı oluyor?
Hayır. Hafif ışıma yoktur. Güneş o on sekiz derece altına indiği zaman bu zaten ufukta ondan, ondan çok önce aydınlık kaybolur. Ee, hiçbir aydınlık yoktur. Ufukta zifiri karanlıktır. on sekiz derece astronomların gözleme başladıkları vakittir. Çünkü o saatte e, şeyin uzayın derinliklerinde hiçbir güneş ışığı kalmaz.
Ha.
Yeryüzünde zaten yoktur. Çoktan kaybolmuştur.
Derinliklerde yok.
Efendim?
Derinliklerde yok ve yıldızlar daha iyi görülebiliyor.
Uzayın kaç milyar kilometre ötede de yok güneş ışını.
Ve yıldızlar daha iyi
Ha.
Tabii.
görülebildiği için.
Yıldızlar, en, en uzak yıldızı net görebildiğiniz için o saatte şeyler gözlem yaparlar.
Öyle mi? Hah, tamam. Oldu.
Peki doğarken on sekiz derece, yani doğuşunda olduğu zaman imsak vakti mi oluyor?
Yok. Bu on sekiz dereceye bu buraya buraya kadar o karanlık devam eder.
Hı. Tamam.
Bu on sekiz dereceden bu on sekiz dereceye kadar e, şey e, astronomlar bu arada gözlemlerini yaparlar. Bu on sekiz dereceye geçtikten sonra, evet, o on sekiz dereceye geçtikten sonra en uzak yıldızlar gözükmemeye başlar.
Yani hocam, evet.
Çünkü o en uzak yıldız da bizim aramıza güneş ışını girmiştir ama biz gözle anlayamayız. O sadece o yıldızları görmediğimiz için ışının girdiğini anlarız.
Yani hocam böyle mi geliyor?
Tabii. Şimdi batıdan doğuya doğru.
Gece. Hı.
Tabii. Öyle geliyor.
Ha.
Şimdi ama şu andan itibaren zaten e,
Böyle daha iyi oldu. Böyle alır. Öbür türlü parlıyor.
görüntü oluyor mu?
Yok şöyle iyi, böyle iyi, tamam.
Böyle iyi değil mi?
Böyle iyi, evet.
Şimdi bu andan itibaren, yani şimdi mesela bu, buraya geldiği zaman yatsı namazının sonudur bu.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'e göre ve Peygamberimizin bütün uygulamaları öyledir. Dört mezhebin dördünde de böyledir. Hatta Şia'da da öyledir. Ee, diğer mezheplerde de öyledir. Çünkü bütün ayet ve hadisler şurada yatsı namazının bittiğini söyler. Ama hiçbir gerekçeye dayanmadan sonra gelen alimler şuraya kadar uzatmışlardır yatsı namazını. Şuraya kadar.
Şimdi
Yani affedersiniz, yatsı namazı on sekiz dereceye geldiği vakit mi geçiyor?
biter, biter. Şurada başlar yatsı namazı. Şimdi şöyle, şu güneşin batmasından eksi on sekiz dereceye kadar iki namaz vakti vardır. Buradan dokuz dereceye gelinceye kadar akşam namazı, dokuzdan on sekize kadar yatsı namazı.
Yatsı namazı.
Ama bu iki namazın vakti çok dar olduğu için Resulullah bazen bunları birleştirmiştir. Birlikte kılmıştır. Birlikte kılmasının sebebi de şu. Yani Allah'ın elçisi Kur'an'da olmayan hiçbir şeyi yapamaz. Çünkü Allahü Teala e, Maide suresi kırk yedinci ayette diyor ki vahkum beynehum bima enzelallah. Aralarında Allah'ın indirdiğiyle hüküm ver. Allah ve la tettebi ahvaahum, onların arzularına uyma. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim bu namaz vaktinde bu batışı kabul etmiş. Açıkça ifade ediyor. Burayı da açıkça ifade ediyor ama bu ortayı açıkça ifade etmiyor. Yani akşamla yatsının arasının ayrılması açıkça ifade edilmediği için arada sırada Resulullah onu birleştiriyor.
Hmm.
Aynı şey bu öğlen vakti açıkça belirtiliyor. İkindinin sonu belirtiliyor. Öğle ile ikindinin arası Kur'an'da çok net olarak belirtilmediği için bazen Resulullah bunları birleştirmiştir. Şimdi
Hocam affedersiniz. Ee, o batı noktasıyla, yani batı, batı yani şöyle, şu noktayla şu güneşin tam on sekiz dereceye geldiği mesafede akşam namazının yeri ve yatsının yeri neresi?
akşam namazı şu anda şu batar batmaz kılınır ki e, Cebrail aleyhisselam Resulullah'a iki kere e, namaz kıldırmıştır Mekke'de.
Şuradan başlıyor, evet. Evet.
Hı hı. Ve e, bu tam bu vakitte kıldırmıştır ikisinde. E, yatsı namazını bir keresinde şu dokuz derecede kıldırmıştır. Yani dokuz derece dediğimiz e, şöyle söyleyeyim. Neyse onu başka bir şey yaparız.